İçerisinde yeterli miktarda substrat ve enzim bulunan bir ortamda T bir anında tepkime hızının azalmaya başladığı görülmüş. Bu durumun nedeni hangileri olabilir diye bizden soruyor. Aktivatör birinci öncülde geçen aktivatör eklenmesi. E, aktivatör e, enzimlerin çalışmasını olumlu etkileyen, enzimleri aktive eden maddelere biz aktivatör diyoruz. Yani bu durum olumlu etkileyeceği için e, birinci durum olamaz kesinlikle. Sıcaklık artışı belirli bir düzeyden sonra enzimin yapısını bozar. Mesela kırk derece ile elli beş derece arasında hızla enzimin etkinliği azalır, yapısı bozulmaya başlar. elli beş santigrat derecede tamamen bozulur. Dolayısıyla şu noktadan itibaren yüksek oranda sıcaklık artışı enzimlerin çalışmasını olumsuz etkileyebilir. İnhibitör madde enzimin yapısına bağlanarak, enzime tutunarak onun çalışmasını engelleyen maddelere inhibitör madde diyoruz. Ortamda inhibitörün artması, eklenmesi gibi durumlar enzimleri olumsuz etkileyecektir. Su oranının azalması, enzimler sulu ortamda çalışır. Ortamdaki su oranı düştükçe enzimlerin çalışması yavaşlar ve yüzde yüzde on beşin altına düştüğü anda ise tamamen bozulur. Dolayısıyla bu da olumsuz etkileyebilir. Bundan dolayı cevabımız iki, üç, dört olmalıdır. Hücre zarından madde geçiş sürecinde gerçekleşen yukarıdaki grafiklerde gösterilen değişimlerden hangileri aktif taşımaya bağlı olarak gerçekleşir? Şimdi aktif taşıma ile madde geçişiyle alakalıdır bu grafikler. Aktif taşınmada e, madde azdan çoğa doğru, konsantrasyon az olduğu yerden çok olduğu yere taşınır. Porlardan geçiş olur, küçük moleküller taşınır. Mutlaka A T P enerji bu durum için harcanır. Enzim kullanılır, taşıyıcı proteinlerden yararlanılır. Şimdi bu bilgilere göre grafikleri analiz ettiğimiz zaman enzim kullanılır ancak enzimler tepkimeden etkilenmediği için e, enzimin miktarı azalmaz. A T P kullanılır, tüketilir. Bundan dolayı A T P miktarı azalır. Taşıyıcı proteinlerin miktarı değişmez. Taşıyıcı proteinlerden yararlanılır ama bunlar tüketilmediği için miktarı değişmeyecektir. Burada üçüncü grafikte doğrudur. Cevabımız E şıkkı olacaktır. Bir öğretmen öğrencilerine üç özellikten bahsediyor. Sonra da bu özelliklerin hangilerinin omurgasız hayvanlarda görülebileceğini soruyor. Bu özellikleri inceleyelim ve öğrencilerden hangilerinin hangisinin verdiği cevabın doğru olduğunu bulalım.
Aktif hareket yeteneğine sahip olmama. Bu özel bir durum olmakla beraber omurgasız hayvanlarda süngerler sınıfında görebiliyoruz. Süngerlerin e, türleri hemen hemen hiçbir türü ergin dönemde aktif hareket yeteneğine sahip değildir. Dolayısıyla omurgaslarda bir sınıfta da olsa dahil olsa bunu görebiliyoruz. Bazı omurgaslarda hayatın belirli dönemlerinde hareketsizlik görülebilir. İç iskelet taşıma bazı omurgaslarda görebiliyoruz. Mesela yine süngerlerde iç iskelet vardır baktığımız zaman. Mürekkep balığında çok küçük de olsa bir kemik parça bulunur mesela. Bunun gibi durumları görebiliyoruz. Başkalaşım geçirme, böcekler başkalaşım geçirirler, metamorfoz geçirirler. Ee, yani yumurtadan çıkan larva belli bir gelişim aşamasından sonra ergin böceğe benzer. Bunun gibi farklı omurgasız türlerinde de başkalaşım görülebilir. Bundan dolayı her üç durumu da omurgasızlar e, hayvanlar grubu içerisinde, şubesi içerisinde görebiliriz. Cevabımız bundan dolayı E şıkkı olmalıdır. Yukarıdaki şekilde mayoz bölünmenin evreleri verilmiş. Bu evrelerle ilgili verilen aşağıdaki açıklamalardan, bilgilerden hangisi yanlıştır bulunuz deniyor. Bulalım. Mayoz tamamlandığında bir diploid ana hücreden dört haploid hücre oluşur. Bakalım, bir diploid ana hücremiz var. Gördüğünüz gibi dört tane haploid hücre oluşmuş. Bu bilgi doğrudur. Mayoz birin ana fazında homolog kromozomlar ayrılır. Bunu bu şekilde görmemiz zor şekil üzerinde. Ancak bilgi olarak biz biliyoruz ki mayoz birde homolog kromozomlar, mayoz ikide ise kardeş kromozomlar birbirinden ayrılırlar. Bu da doğru bir bilgidir. Mayoz iki mitoza çok benzer. Doğru. Pek çok açıdan mitoza benzer. E, kromozom sayısı değişmez oluşan hücreler arasında. Kardeş kromozomlar mitozdaki gibi birbirinden ayrılır vesaire. Mayoz birde kromozom sayısı sabit kalır. Bu hatalı bir bilgi olur. Yanlıştır. Şekil üzerinde de zaten gösterilmemiş bu durum. Tuzak olarak konmuş. İken kromozomlu hücreler mayoz birin sonunda e, yeni oluşan hücreler haploid olur ve kromozom sayısı yarıya düşer. Neden? Çünkü mayoz birde homolog kromozomlar ayrılır. Kromozom sayısının yarıya düşmesinin sebebi budur. Mayoz ikide kromozom sayısı sabit kalır. Gördüğünüz gibi haploid hücrelerden haploid hücreler oluşmuştur. Mayoz iki bu yönüyle de mitoza benzer demiştik zaten. Bu da doğru bir bilgidir. Bizden yanlış olan sorulduğuna göre cevap D olmalıdır.
Bezelyelerde sarı tohum rengi yeşil tohum rengine baskındır. Sarı tohum rengi yeşile baskın. Sembollerle gösterecek olursak hani belirgin olsun diye büyük A küçük A ile gösterelim. Yuvarlak tohum şekli buruşuğa baskın. Yuvarlak, baskın, buruşuk. Bunu da yine belirgin olması için büyük B küçük B diyelim. Sembol olarak böyle gösterelim. Buna göre çaprazlamalarından hangileri kontrol çaprazlamasıdır? Burada kontrol çaprazlamasının tanımını iyi bilmek lazım. Kontrol çaprazlaması nedir? Fenotipe ait bir özellik düşünelim. Bu özellik baskın olsun. Şimdi baskın olduğu zaman özelliğin, fenotipik özelliğin iki ihtimali var. Yani büyük A büyük A olabilir veya büyük A küçük A olabilir. Acaba hangisi? Biz bunu fenotipten anlayamayız. İşte kontrol çaprazlaması burada devreye girer. Fenotipteki baskın özelliğin homozigot mu yoksa heterozigot mu olduğunu anlamak için çekinik başka bir bireyle baskın özellikteki bireyin çaprazlanmasına kontrol çaprazlaması denir. Şimdi bu tanıma göre yola çıkacak olursak nasıl bir çaprazlama olması lazım? Baskın fenotipli bireyin, baskın olan bireyin çekinik fenotipli bireyle çaprazlanması ve sonuçların analiz edilmesi lazım. Bakalım uyuyor mu? Sarı tohumlu bitki. Bakın. Sarı tohum neydi? Büyük A. Baskın fenotip. Yeşil tohumlu bitki. O da küçük A. Burada gördüğünüz gibi baskın özellikteki birey çekinikle çaprazlanır. Bu kontrol çaprazlamasıdır diyebiliriz. Yuvarlak tohumlu bitki büyük B fenotipinde, buruşuk tohumlu küçük B baskın çekinikle çaprazlanmış. Bu da uyuyor. Sarı tohumlu bitki büyük A çaprazlanmış ne ile? Buruşuk tohumlu bitki ile. Buruşuk tohumlu bitki küçük B. Şimdi baskın çekinikle çaprazlanıyor ama bunlar aynı fenotipik özellik değil. Dolayısıyla burada hatalı bir durum söz konusudur. Ee, çaprazlanan bireylerin aynı fenotiple ilgili olması lazım. Yani tohum rengi ise tohum rengi. İki bireyin tohum rengi esas olması lazım. Veya e, tohumun şekli ise bu özellik tohumun şekliyle ilgili olması lazım. Dolayısıyla üç kontrol çaprazlaması değildir. Elimizde ne kaldı burada? bir ve iki kaldı. Cevabımız bundan dolayı C şıkkı olmalıdır. Yukarıda azot devri gösterilmiş. Bu şekilde rakamlarla gösterilen bölümlerden hangileri denitrifikasyon bakterileri tarafından gerçekleştirilir gibi bir soru. Evet. Şimdi e, nitrifikasyon, denitrifikasyon nedir? Bunu bir hatırlayalım. Nitrifikasyon şudur. Amonyağın, amonyağın nitrite dönüştürülmesi H N O iki.
H N O ikinin ise nitrata dönüşümü sürecine, bu sürece biz nitrifikasyon diyoruz. Nitrifikasyon. Toprakta oluşan nitratın, e, atmosfer azotuna N ikiye dönüştürülmesine ise denitrifikasyon denir. Denitrifikasyon bakterileri burada görev yapar. Nitrifikasyon bakterileri ise kemosentetik bakterilerdir. Denitrifikasyon bakterileri heterotrof bakterilerdir. Şimdi burada şekil üzerinde bunu bulmaya çalışalım. Bakın önce amonyağı bulduk. Amonyanın nitrite dönüşmesi, nitritin nitrata dönüşmesi bu süreç neydi? Nitrifikasyon süreciydi bakın. Buralar nitrifikasyon. Nitratın atmosfer azotuna dönüşmesi ise bakın şurası değil mi? Yani beş nolu reaksiyon denitrifikasyon olacaktır. Nitratın atmosfer azotuna dönüşmesi. Yani cevabımız E şıkkıdır.